Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız dünya. Dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Şimdi başladık. Dikenlerden dikenlere değmemiz lazım. Size örnek göstereyim. Değerse, de, değersek ölüyoruz ve değdik. Bu arada bu dünyanın en zor oyunu. Yani bu videoda çok pis sinir geçireceğim. Yani o yüzden bağırmalı bir video olacak. Değil mi? Hadi. Tamam. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa! Tamam. Ah, zıpla zıpla. Hadi hadi. Oraya diken mi koyulur? Diken mi koyulur oraya? Ko dikeni koyduğu yere bak ya. O dik... Senin oyunda var. Bu oyunu yaratanın mühendisi. Bir de reklam veriyor. Böyle pat pat Alper'e pat pat ye. Hadi ya, astım tuttu. Bu sefer o dikene değmeyeceğim. Çünkü çok dikkatli. Bu sefer o dikene değmeyeceğim. Tamam. Yes. Ne oldu? Ne oldu? Ah, portaldan geçtim. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Ya ne güzel geçmiştim. Bak oraya çarptı bir de. Checkpoint yok mu oyunda? Checkpoint yoksa çok pis söverim bu oyuna. <laughs> Bırakacağım bu oyuna. Bu, bu sefer, bu sefer o kadar gelmiştim ya. İşte oyunun şerefliliği. Bu sefer yaptım. O uçak yeri çok zor. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi buradan geç. Yes. Ne oldu? Hadi. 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 Hayır. Checkpoint vermiyor bir de. Kalp krizi geçiriyorum. Checkpoint vermiyor. Hep buradan mı başlayacağım ölünce? Senin oyun diye alanı var ya, alanı. Yok. Bak bu oyun. Bu oyun tüm oyunlardan daha zor. Dünyanın en zor oyunu. Getting Over It ondan daha zor. Golfing Over It ondan daha zor. Hep bak bütün oyunlardan.
Daha zor. Allah belamı versin. Ah! Lan! Ya yeter artık. Ne güzel geçmiştim orayı. Ben oyun açık oyun oynamıştım. O uçak yere gelmiştim. Orayı geçememiştim. Bu sefer geçtim. Ama olsun, oyuna alıştım yani oynadığım için. O yüzden. Ama dünyanın en zor oyunu yani. Zor olması mantıklı. Ah! Tamam. Okey. Yine uçaklı yer. Tamam, kol- kolaylaştı buralar artık. Tamam. Okey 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 bro. Koş. Hadi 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 hadi. Ay, aşağı basıyorum. Aşağı basıyorum, gitmiyor. Tam sinir krizi geçirmelik. <laughs> Çarpsaydım var ya senin o ananı. Tamam. Hadi hadi hadi. Gelme şuraya. Şu. Hadi hadi hadi. Ya reklamına başlayacağım şurada. Bu oyunu yaratan bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. Senin elinin ayarını var ya. Bak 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 iyi gösterici. Bak. Bak deneme kaç bak. Denemeye bak, on sekizinci deneme oldu hala geçemedim. on sekizinci deneme bak. on sekizinci deneme oldu hala geçemedim. Düşün. O kadar zor bir oyun. on dokuz oldu. Mükemmel. Ora, orası şu an orası ya oraya nasıl çarpıyor? Evet, her şey üzerime de geliyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir hayat. O, o dikenleri yapan mühendisin var ya, mühendisin. Küfür edeceğim, umurumda değil. Bak he, yemin ederim her şey üzerime geliyor. Sıcak bastı. Her şey üzerime geliyor, mükemmel. Her şey üzerime geliyor. Tamam, yine uçaklı bölüm. Ağzısına sıçtığımın uçaklı bölümü. Tamam. O dikeni koyan mühendisin. O dikeni koyan bu oyun yapımcısı tam bir şerefsiz. Şerefsiz. Saygı duymuyorum oyun yapımcısına. Zaten bok gibi bir oyun yapmış. Oyun mu güzel anasını? Oyun sinir. Ka- bu oyunu oynayan sinir e, kalp krizi geçirse ölsün. Daha mı iyi anasını?
Tamam. Ya, o, o tatlının var ya, o tatlının var ya, o tatlının. Bir daha bu oyunu oynamam istemeyin. İstemeyin bak. yirmi yedi deneme oldu, hala geçemedim. yirmi yedi deneme oldu, hala geçemedim. Mükemmel. Oyunun yapımcısının saygısı yok ki hiç kimseye. Kalp krizi geçirelim, ölelim öyle. O yüzden yaratmış oyunu. Saygısı yok ki. Bu oyunun yapımcısı şerefsiz. İlla. İlla. Bu arada ananı küfür değildir. Tamam, yine o uçaklı bölüm. Tamam, buraları iyi. Şu an çok büyük söverdim. Şu an o reklam. İnşallah bu oyunun yapımcısı bu reklam kendisine geçer. Bu bir video izlesin reklam çıkar. Eee kalsın öyle. İnşallah bu oyun yasaklanır da. Bak otuz bir deneme oldu. Hala geçemedim. Şike. otuz bir deneme oldu. otuz bir deneme oldu. otuz bir. otuz bir deneme oldu. Şu an kendimi, şu an kendimi öyle bir uğrasım var ki kendimi öldüresim var. Gösterdiği yerler hep aynı. Checkpoint olmayan. O dikeni var ya, oyun yapımcısı o dikeni bir karnı böyle tam batsın görsün o zaman nasıl acı çekiyor. Bize burada gelmiş acı çektiriyor bize bu sinirle. Tövbe estağfurullah şimdi. Çarpma oradan, çarpma oradan şerefsiz çarpma. Bir de bir boklar veriyor ne olduğunu. Mükemmel. Ot, ot, a. Ya başlayayım. Başlayacağım bu oyunun yapımcısına.
Bu sefer yaptım. Kaçışı yok. Hile değilse gelsin anama sövsünler. Bak kırk bir deneme oldu. kırk birinci deneme. Şerefsiz kırk bir deneme oldu. kırk bir deneme oldu, hala geçemedim. Bu ne demek? Bu oyunu bak bir daha istemeyin, bu oyunu bir daha kesinlikle oynamam. Bu oyunu kesinlikle oynamam. Bir kere oynadım, daha da oynamayacağım. O dikeni koyan muhafızın ben anasına söveyim. O dikeni koyan mühendisin. Bu sefer yaptım yapmadıysam. Lan nasıl? Bir daha bu oynama. Bu oyunu oy istiyorsanız da oynamıyorum. Bu oyunu isteseniz de oynamıyorum. Bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. Senin elinin ayarına. Bu oyun yüzünden kaç kişi belki telefonunu, tabletini kırdı. Annesinden babasından dayak yedi. Senin ananı var ya ananı. El, o ellerini var ya, o hürmetli ellerini var ya. Minik minik Allah'ın ayısı minik. Bir de oyun arkasından diye ses geliyor, o telifliyse bu oyunun o müzik telifliyse var ya, çok büyük söveceğim bu oyuna. <coughs> Boğuluyorum. Artık yaptım. Oyun yapımcısına sövmek var arada. Evet, bu oyuna bin basar. Hatta bin değil beş bin basar. On bin basar. Yüz bin basar. Bir milyon basar. Ya şu uçaklı bölüm çok zor ya. Hiç ne he, nefret ediyorum şu uçaklı bölümden. Uç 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 uç. İnin inin. İnin. İyu. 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 Hadi hadi. Ne oldu? Lan nasıl çarpıyorsun? Nasıl çarpıyorsun? <laughs> Ya başlayacağım şu oyun yapımcısı. Şimdi oyunun yapımcısı. Bak ellinci deneme oldu. ellinci deneme oldu. ellinci deneme oldu.
Bak. Ya hadi artık ya. O dikene bak. Şu reklamı yapımcısına. Niye reklam? Niye reklam? Niye reklam? Niye reklam? Niye reklam? Niye reklam? Bir de oyunlara reklam konsun. Bu bu dünyayı yok ederim bir daha bu oyunlara konarsa. Bak altmış beşinci deneme oldu. altmış beş deneme nedir? Bana biri söyleyebilir mi? altmış beşinci deneme oldu. Ya bak yüz on altı deneme oldu. yüz on altı deneme oldu. Bak yüz on yüz on altı deneme bak. yüz on altı deneme nedir? yüz on altı denemede insan her şeyi geçer. Ah bak yüz altmış dört yüz altmış beş deneme oldu. Hala geçemedim. Yok çık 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 çık. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu oyunu bir daha oynamıyorum. Bu oyunu bir daha oynamıyorum. Al gönül, gözünüzün önünde siliyorum. Al al. Kaldır. Sildim. Bir daha bu oyunu yüklemeyeceğim de istemeyin. Sil. Gözüm görmek istemiyor lan, silin. Heh, gitti şerefsiz. Şu oyunlar bile daha iyi ondan. Makinaryon bile daha iyi. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Birazdan, birazdan bu videoyu yükledikten sonra E S videosu çekeceğim. Onu da izleyin. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.